Sevgili kardeşlerim, tam yüz bir yıl önce yirmi dokuz Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Ülkemizin maddi manevi bütün değerleri yeniden inşa edildi ve bugünkü Türkiye bir asırdır dimdik ayakta. Bütün değerlerimizi geçmişten alıp bizde toplayıp geleceğe taşımak bizim vazifemizdir. Bu değerleri bizlere armağan eden, bitti, tükendi, artık bu ülke yok olmayacak, tarih sahnesinden silinecek diyen tüm düşman ordularının karşısında dimdik durup bu vatana, bu millete, necip millete yeniden ayağa kalkıp kendi devletiniz, kendi milletiniz, kendi onurunuz, siz çok kıymetlisiniz diyerek bize değerimizi yeniden hatırlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle minnetle yad ediyoruz. O günden bugüne bir asırdır devlete, millete canı gönülden hizmet etmiş, canlarını feda etmiş Mehmetçiğimiz, askerimiz, devlet millet için canını feda etmiş gönüllü neferlerimiz için buradan dualarımızı gönderiyoruz. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın diyen Mehmet Akif Ersoy'u hayırla minnetle yad ediyoruz. Çünkü biz özgürlüğüne düşkün, onuruna düşkün, birbiriyle kenetlenebilen ve bir olmaktan onur duyan, şeref duyan dünya sahnesindeki çok özel, aziz bir milletiz. Allah'ın seçtiği, sevdiği ve tüm insanlara hizmet etmekten onur duyan, şeref duyan ve bu şerefli bayrağı gururla taşımaktan onur duyan özel insanlarız. Kıymetli dostlar, geçmişini bilmeyen, tarihini bilmeyen anını yaşayamaz, geleceğe de imza atamaz. Dolayısıyla bütün bu değerleri bizlere armağan edenleri dualarımızı gönderiyoruz. Kendimize de dua edelim, gelecek neslimizi de imanla, Kur'an'la, medeniyetle, bilgiyle inşa etmek üzere bütün eğitim sistemimizi, bütün hayat planlamamızı bunun üzerine değerlendirelim. Zira gelecek bilgisiz cahillerle inşa edilemez. Bilgi çok önemli. Alim olmak, amil olmak, hem bilmek hem de yapmak çok önemli. Bilgisiz dünyada yaşam zillettir. Allah bilgiyle kendimizi en güzel şekilde geleceğe hazırlayabilmeyi, maneviyatla manevi dünyamızı zenginleştirebilmeyi, maddi boyutta da hiç kimseye muhtaç olmadan onurla yaşamamızı devam ettirebilmeyi, en yüce makama Rabbimizin huzuruna da huzurla ermeyi hepimize nasip eylesin. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Dualarımız geçmişimizle, bizlerle ve geleceğimizle olsun. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.